Evet arkadaşlar, kızımı okula hazırlıyorum. Okula geç kalacağız arkadaşlar. Hemen şöyle acele bir model yaptım arkadaşlar. Şöyle sade bir model yaptım. Böyle bir tül.
Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek.
Merhaba Bengisu, ne yapıyorsun? Tinkercad ne?
Tinkercad işte üç D yazılım yapıyoruz. Hoca az önce yanlışlıkla bizim eskimizi sildi. Onu bir daha yapmak zorundayım. Şimdi bunu yapıyoruz. Flash'a atacağız, çıktı alacağız. Güzel oldu yani. Orantılı yaptık, altın oran kullandık.
Bir küp üstüne bizim projemiz eksiz çıkarma sayısını yapmaktı. Çıkarma işlemi yapmaktı, pardon, sayısı değil. O, evet, şimdi bitti. Boyutunu yeniden ayarladık.
Bunu flash'a aktaracağız. Ondan sonra üç D yazacağız. Götürüp çıktısını alacağız. Bence gayet güzel oldu.
Arkasına da Q R ekleyeceğiz bunun. Bu videoları çekiyoruz, editleyeceğiz. Ondan sonra Q R takacağız arkasına. Görüşürüz.
Eray ne yapıyorsun? Bana değil, kameraya bakacaksın. Bitti mi? Bitti.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum.
Takımımızın raporunu yazacağım. İşte kaptan gibi kaptan. Tabii biz.
A few moments later, two thousand years later, one eternity later.
Ravza ne yapıyorsun? Açıldı. Şampiyonlar Ligi. <laughs> Süper oldu. Eray bu ne? Olur. Tamam. Görüşürüz Mustafa. Mustafa ne yapıyorsun sen?
Ee,
Açıklayabilirim.
Burada vatan mücadelesi.
Vatan mücadele. Gayet anlaşılır bir durum. Sen burada oyun oynuyorsun.
Görüşürüz.
Ee, sen burada oyun oynuyorsun. Eray Minecraft oynuyor. Ravza kitap okuyor. Bir ben işimi yapıyorum ben. Ne kadar kötü arkadaşlarsınız siz.